Evet arkadaşlar, National Gallery'nin karşısındaki Trafalgar Meydanı'ndayız. Çok bir şey söyleyeyim mi? Yani bu şu an üçüncü müziği. İki müziktir hiç hani video çekmedim. Sadece anı yaşadım yani. Büyük bir meydan. Trafalgar Meydanı 1845'te son halini buluyor. Trafalgar Meydanı nereden alıyor ismini ve ne oluyor? Anekdotu ne? 1805'te donanma savaşı oluyor 1805'te. İngiliz ile Fransız ve İspanyol birleşik bir şekilde savaşıyorlar 1805'te. Ve bu İngiliz'in amirali, o savaşın amirali Nelson. Ve bu tepede gördüğünüz Amiral Nelson. Şöyle, niye önemli bu savaş? Çünkü Napolyon biliyorsunuz Büyük Britanya'yı işgal etme hayali düşmüştür, yapamamıştır. Yapamamasının sebebi işte bu Trafalgar şeyi, savaşı. Çünkü donanma savaşı ve İspanya ve Fransa birleşik 39 donanması var. Ve İngilizler bir tane donanma kaybetmeden 22 donanmayı batırmıştır. Yani sıfır zayiatsız, pardon, zayiatsız bir savaş olmuştur. Büyük bir başarıdır İngiltere için. Zaten fark etmişsinizdir, 1805'te oldu savaş, 1845'te tamamladılar meydanı. Aynı zamanda hani bir yenilgiye uğramadıkları için hani büyük bir onurla, mutlulukla yapmışlar. Trafalgar bu arada anekdot, One Piece'te Law var, onun soy ismi. Şimdi o da bayağı hani dibine almış hani bazı isimlerini. Öyle bir meydan. Şimdi National Gallery'ye gideceğiz. Abi kadın sesi su gibi ya. Çok güzel yani. Bir de elektrik gitarı var. Baksanıza bir de şey, iki çeşme var. Hani su, meydan, Nelson, yaşa aga falan. <laughs> Hani İngiliz olsaydım onu derdim falan. Öyle. Ve müzeye gidelim. Evet arkadaşlar, Ulusal Müzesi'ndeyiz. Mozaikler, mermer, tahminen mermer kolon. Bu da mermer kolon, kaplama değil. Tablo ve tabii ki de bir kupola. Ve öyle devam. Ha, Leonardo da Vinci ortadaki. 1600'lerde yapılan tablolar. Bunlar hepsi 1600'lerde. Tabii ki de replikadır. Yoksa öyle ulu ortamda bırakmazlar. Şimdi ben bunları hızlı geçeceğim çünkü edebiyat düşkünlüğüm, yani portre konusunda uzman değilim. İlgi alanım da değil. Birkaç portre dışında. Şöyle göstereyim. Hani mekan olarak ben daha çok şeyi, kaplamalar mesela. Baksanıza kapı kaplamaları. Mermerden çok çok güzel, çok başarılı.
Bir hep açık pencereler de hep açık böyle. Onun için güzel bir ışık, güzel bir ışıklandırma oluyor. Çünkü bakın mesela şey, ışık yok. Ama bunlarla çok güzel bir ışık haline geliyor. Evet, merhabalar, şu an St. James Sarayı'ndayız, parkındayız. Aynı ya, orada mesela yeşillik var. İşte düzgün yeşillik, çeşmeler akıyor, ördekler falan. Burası da St. James Sarayı. Anlatayım biraz St. James'in ne olduğunu. St. James burası öncelikle 12. yüzyılda ne hastalıklı? Ha, cüzzamlı kadınları, aynen bir hastaneymiş burası ve cüzzamlı kadınları buraya sokuyormuşlar. Cüzzamlı oldukları için bir yerde onları kaptive ediyorlar. Şimdi Henri 4, Henri 4 mü 8 mi? Neyse bilmiyorum, unuttum onu, okudum çünkü. Şey diyor ki biz bunları yıkalım 1500'lerde, yeni bir şey yapalım. Ben biraz şeylerimiz de temizlenmiş olur buradaki hani anne sağdan gideceğiz. Buradaki kötü hani o atmosferi de dağıtmış oluruz. Burası da James'in şey oluyor, parkı oluyor ve aynı zamanda sarayı, aynı zamanda diplomasinin yapıldığı yer. Burada törenlerle elçileri karşılandığı yer. St. James de nereden ilham almıştır? İsa'nın 12. havarislerden bir tanesinin ismidir. Ve o onun adına yapılmıştır. Yani yine bir din etkisi kuvvetli burada. İleride de Churchill, 2. Dünya Savaşı'ndaki Churchill'in çalışma odası vardı. Orası da güzel bir müzeymiş de o pahalıydı. Yani şey biletliydi. Ya ben yine gitmek istiyordum da ama 25'ti bilet. Yani 20 sterlin, 20 sterlin de çarpı 23 yaptığınızda yani şey oluyor. Kaç oluyor? 400 küsür bir şey ya, 400-500 küsür. Onun için o biraz ağır, pahalı yani. Yok lan. Kaçı? <laughs> Çarpamıyorum. Aynı 400-500 küsür bir şey. İki kişiyiz. Şimdi 50 sterlin, 50 pound'dan 50 pound. Ondan dolayı pahalı geldi. 1000 TL oluyor o zaman bu durumda. Onun için gitmedik yani, artık YouTube videolarına bakarım. Ya kusura bakmayın artık biraz dün gösteri muhabbeti bir de yani 15-20 dakika olunca mesafe, yürüme mesafesi yürüyoruz. Hani hoşuma gidiyor falan da ama bir yandan da insan bir beziyor.
Öyle arkadaşlar. Onun için Churchill'e gitmedik. Başka ne diyebilirim? Orada bir 2002'de Endonezya'da Bali'de Kasım'da galiba bir 202 insanın öldürüldüğü bir şey oldu. Bir terör olayı oldu. Onun adına fotoğrafını çektim. Instagram'da bakarsınız. Ben Instagram'da olabildiğince atacağım anekdotları, çektiğim yerleri. Şeyde de keza aynı şekilde National Gallery'den çıkarken orada Van Gogh'un eserleri vardı. Değişik bulduğum tablolar, yani tablo uzman değilim, ilgim de çekmiyor. Hani orada oturup da hepsine okusam hani riyakarlık etmiş olurum kendime. Çünkü çok ilgim yok. Ama enteresan bulduğum tabloları çektim, onları da okurum. Tarihsel boyutunu vesaire ne anlatıldığını. Ben daha çok bir tablo etkileyiciyse görsel olarak değil de anlattığı olay bakımından. Mesela böyle bir betimleme gördüğümde etkileniyorum yani. Durum bu. Şimdi biz otobüsten gideceğiz Tower Tur'a. Hani bu iki ikiz köprü, ona gideceğiz. Öyle. Anekdotlar bu kadar. Görüşürüz. Ciao. Başka bir beleş turizm olaylardan bir tanesi yani, ama güzel görkemli. İşte burada bir at var. Orada bir at var. Sarayın girişi. Demek ki anlattığım gibi St. James. Öyle yani.
At çok güzel ya.
At genellikle İngiliz atı Moğol atıdır diye okumuştum. Moğolistan atı oluyor genellikle. Çünkü Moğol atları bayağı bacakları kuvvetli ve uzun oluyor. Ama hakikaten oğlum at çok büyük lan. At benden güzel ha. Benden bakımlı.
Oradaki kızdan güzel de at ya.
Doğru diyorsun. Ama gitti. Amına. Aa ya şu var. Şu alttaki var yeşil. O şey. Dur, dur bir açılsın anasını satayım ya. Ben de böyle bekliyorum. Güzel bir farkındalık yani bu lezbiyen motifi galiba. Ay anasını satayım ya. Neyse o zaman boyunca konuşayım bari. Şöyle bir şey var. Yok bekliyorum yeşil olsun da çekeceğim ya. <laughs> Burada kaldık ortada.
Bu adamlar da deyir ay Allah, indi ışığı niye çəkirlər bu?
Çekeceğim diye.
Bu
Ya bence var çok güzel farkındalık. Yani şimdi eski imparatorluklarda, beşeriyetlerde geylik vardı, oğlancılık vardı, her bok var. Yani bunlara bok demeyeyim. Her şey vardı. Bu zamanda niye olmasın? Olunca kötü mü oluyor? Abi insanlar erkek sevmek istese o zaman gizli yapıyorlar.
O zaman gizli yapıyordular, şimdi işlere
Tabii sosyal medya falan da yok. Ha.
yan tarafta bak.
Ama mesela çok güzel motif ya.
Ya yaptım yaptım. Yaptım, aldım. Yani şunu konuşsak, eskiden gizli yapıyorlardı. Şimdi anlamıyorum. Şimdi yapınca böyle bir insanlar bir fobikleşme, bir sevmeme, iğrenme.
İşte bro, herkes bilmiyordu ki.
Ya iğrenmeyeceksin.
Şimdi herkes tarihte, evet.
Aynen.
Kimse kulaktan Trafalgar.
Ve bir o kadar da beni bir şemaya sokmak için zorluyorsun.
Böyle değil.
Adam ister kadın sever, erkek sever, trans sever. Anladın mı? Queer sever, süslü sever. Yani olabilir bu. Her türlü öyle öyle fanteziler vardı ki tarih boyunca, imparatorluk boyunca. Sasanilerde, Perslerde, Osmanlılar'da, yani Rönesans'ta, yani şey ondan dolayı ben kesinlikle yani bu ayrıştırmayı doğru bulmuyorum. Mesela burada da şey var. Burada da herhalde transın bir simgesi vardı. Hem kadın hem erkek hem de bir üçüncü bir ayrıtı vardı.
Ben gördüm, ben de gördüm de çok
Onu da çekeyim. Ya o şey güzel güzel farkındalık. Anasını satayım, bizim Türkiye'de olsa kırmaya çalışırlar.
bir araya bari oradalar.
Kırmaya çalışırlar. Dur çekeyim onu. Yo, bu aynı değil. Ay bu şey, bu kadın erkek normal heteroseksüel, arkadaki mi şeydi? Yo, arkadaki yeşil. Bir tane vardı şey ya. Üç ayrıtı. Neyse hani öyle bir detay aktarmış olalım. Benim hoşuma gitti.